Yeni Kia Niro ile birlikteyiz. iki bin on altı yılında ilk kez karşımıza çıkan Kia Niro şu anda ikinci nesliyle karşımızda. Aslında bir önceki nesline, yani selefine nazaran devşirme modelden ziyade tamamıyla aslında baştan aşağı yenilenmiş bir aslan parçası şu anda yanımda bizleri bekliyor. Tabii ki günümüzde elektrifikasyonun gelişmesi neticesinde Kia Niro da bundan nasiplenmiş durumda. Hem altyapı olarak hem teknoloji olarak. E zaten Hyundai ile olan kuzenlik konusunu biliyorsunuz. O yüzden bu konular bize hiç mi hiç yabancı gelmeyecektir. Peki araca dönecek olursak iki bin on altı dedim ama iki bin on yedide bildiğim kadarıyla özellikle Avrupa pazarında plug-in hibrit, hibrit modelleriyle, e, Danimarka olsun, İsveç olsun ciddi satış rakamlarını elde etmişti Kia Niro birinci nesliyle. Peki öncelikle aracın tasarımına gelecek olursak iki parçalı zaten buradaki tasarım anlayışı Sportage olsun, diğer tarafta Sorento olsun bize hiç yabancı değil. Kapalı formda olması aracın elektrikli olduğunu zaten gösteren işaretlerden ama tabii ki elbette günün kahramanı buradaki kapak. İyi midir kötü müdür bilemem ama hani önden ufak bir darbe aldığında veya bu kapak veya bu soket, e, darbe aldığında acaba sonra ne yapacağım diye düşünüyor insan. Park ederken daha kolay ama benim alışkanlığım daha çok C sütunu ve buradaki A sütunun hemen altına çamurun üstüne yapılan detaylar benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası ama buradan baktığınızda, aracın tasarımına baktığınızda oldukça başarılı ki zaten buradaki damarlı aydınlatma formu hakkında da söyleyecek çok başka bir şey yok. Peki aracın profiline geçecek olursak aracı gösteren detaylar aracın profilinde yer alıyor. Özellikle şuradaki C sütunu oldukça değişik formda. Sokakta gördüğümüz, yollarda gördüğümüz diğer otomobillerden, diğer araçlardan kendini direkt olarak sıyırıyor. Buradaki tabii ki olmazsa olmazımız siyah renkte kaplama da olsa buradaki tavan çıtaları, marşpiyerlerin farklı tonda olması ve bu aynı tonun C sütununda da devam etmesi oldukça güzel. Fakat şuraya sanki alışmak gerekiyor. Hani kapı böyle içeri gömülmüş de yani bence bir işlevi de yoktur ama şu çıkıntı böyle ben ilk baktığımda aa burası niye böyle hani içeride falan diye düşünmüştüm ama herhalde göz bir süre sonra alışıyor olacaktır. Peki boyutları hakkında konuşacak olursak dört nokta dört metre uzunluğu, aşağı yukarı zaten siz ekranı görüyor olacaksınız. dört nokta dört metre uzunluğu, bir nokta sekiz metre genişliği ve bir nokta altı metreden biraz daha az olan yüksekliği itibariyle araç aslında yandan baktığınızda palamut gibi gözüküyor diyebilirim. Çünkü her ne kadar dört nokta dört metre uzunluğa sahip olsa da ön ve arka dingiller kısa olduğu için Buradaki olay tamamen aks mesafesine, yani dingil mesafesine e, fayda sağlanmış durumda. Neden? Tam iki nokta yedi metrelik aks mesafesi özellikle arka yaşam alanlarında bence güzel şeyler vaat ediyor ki zaten siz ilerleyen dakikalarda bunu görüyor olacaksınız. iki yüz on beş elli R on yedi tamamıyla konfora yönelik kalın yanaklı lastikler kullanılmış. Continental'in bence hiç fena değil. Peki aracın arkasına gelecek olursak, yenilenen Kia amblemi elbette ki ve elbette yeni Kia Niro'da da devam ediyor. Buradaki L E D aydınlatmalar çok şık gözüküyor. Özellikle akşam acayip şık gözüküyor. Hani aracın öndeki bütünlük profiline devam ettiği gibi açıkçası aracın arkasında da devam etmiş durumda. Peki böyle bir aracın, yani yenilenen ikinci nesil Kia Niro'nun yükleme hacmine bakacak olursak, Prestij donanım seviyesinde hafızalı e, elektrikli bagaj kapağı standart olarak geliyor. Giriş seviyesi Elegance alırsanız tabii ki bu ne yazık ki gelmiyor ki, kaldı ki zaten e, iki donanım seviyesi var. Elegance ve Prestige. Bu tabii ki Prestige olan en dolu versiyon. <laughs> Elbette ki en pahalı versiyon. Ama şunu unutmakta fayda var. Elegance ile Prestige donanım paketi arasında aşağı yukarı Ekim iki bin yirmi üç itibariyle yedi yüz sekiz yüz bin T L bir fark var. Hani siz bu arabayı krediyle almaya kalksanız bu faiz oranlarında nereden bakarsanız bakın bir milyon T L'den fazla bir, bir fark aslında sizin karşınıza geliyor oluyor ki yani o bir milyon farkla bir tane daha araba alınabilir. O yüzden ben sürüş esnasında neden Prestige almalıyız veya neden almamalıyız? Elegance alsak iyi mi veya kötü mü deriz? Uzun vadede veya orta vadede bunları size dilim döndüğünce sizlere açıklıyor olacağım. Burada benim emektar <laughs> kamera çantası. dört yüz yetmiş beş litrelik bir yükleme hacmi burada bizim karşımıza geliyor. altmışa kırk arka koltuklar var. Siz bunları yatırdığınız takdirde bin üç yüz altmış litrelere varan yükleme hacmi elde ediyor oluyorsunuz ama hani bu aşağısı da bayağı devasal. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Sınıfı C segment crossover ama hani altyapısına falan baktığımızda teknolojisi hani B konudan falan geliyor gibi ama halis mulis aslında evet C cross olarak bizim karşımıza gelmiş durumda. Dediğim gibi oradaki elegans ve prestij donanım seviyeleri arasında kaldığınızda hani o bir milyon T L'ye varan o farkı vermeye gerek var mı yok mu? İlerleyen dakikalarda bunu size anlatıyor olacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden sürüşe geçiyoruz. Ve nihayet ikinci nesil Kia Niro'nun sürücü kabinindeyiz. Aracı içerisinde ilk geçtiğimizde zaten yeni nesil Kia'lardan, yani Kia modellerinden hatırladığımız bir ön panel, ön yüz, kabin içerisi bizi karşılıyor. Yani aslında bize çok da yabancı gelmiyor. Fakat hani genel hatları itibariyle size şöyle anlatacak olursam on nokta yirmi beş inçlik multimedya ekranı ve dijital gösterge ekranı elbette yekpare düzen içerisinde oldukça can alıcı. Fakat ben aracın dışarısında da belirtmiş olduğum üzere bu araç en dolu donanım paketine sahip olduğu için, yani Prestij donanım paketine sahip olduğu için elbette on nokta yirmi beş inçlik multimedya ekranı bu araçta standart geliyor doğal olarak. Fakat siz giriş seviyesi, yani cebinizden <laughs> daha az, yani aşağı yukarı bir milyona yakın daha az para çıkmasını istiyorsanız elbette doğal olarak, e, cebinizin de dostu olan elegans paket seviyesine, elegans donanım seviyesine yönelmeniz gerekiyor. Bunun neticesinde de evet burada sekiz inçlik bir multimedya ekranı geliyor. Fakat iyi bir haber var ki tüm donanım seviyelerinde bu on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge ekranı standart olarak geliyor. Peki hani açıkçası ben, e, sürüş esnasında daha ilerleyen dakikalarda anlatıyor olacaktım. Fakat ben biraz da böyle spoiler verecek olursam, şimdi hep bir, e, elegans ve prestij donanım paketinden, e, bahsediyoruz. Toparlayacak olursak, yani elegans ve, e, prestij donanım paketi arasında, donanım seviyesi arasında ne fark var diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Elegans donanım seviyesinde ön yolcu koltuklarında ısıtma soğutma özelliği bulunmuyor. Direksiyon ısıtma özelliği bulunmuyor. Relaxation adı verilen, yani bu ön yolcu koltuklarının ve sürücü koltuğunun doğal olarak tamamen yatmış olduğu, sizin de ekranı görmüş olduğu üzere hani baya böyle uzun yola gittiğinizde aracı sağa çekin ve relaxation modunu açtığınız zaman koltuk tamamen arkaya yatmış oluyor. Hatta baldır desteği de biraz kalkmış olduğu için direkt olarak aslında tek kişilik bir nispeten de olsa yatak moduna geçmiş oluyor ön yolcu koltuğu ve sürücü maşallah Skoda soldan soldan yaldır yaldır gidiyor ama ileride seni yakalayacağım. Tabii bu elegans donanım seviyesinde sadece bunlar mı yok diyeceksiniz. Elbette hayır. Kör nokta uyarı sistemleri, işte elektrikli ve hafızalı bagaj kapağı o araçta bulunmuyor ama Elegance'da bulunmuyor. Fakat ama en büyük eksiklik aslında Elegance'da şu: ısı pompası yok. Isı pompası olmadığı için ısı pompasının görevi neydi aslında? Soğuk havalarda pili ısıtması veya sıcak havalarda pili soğutma ile alakalı burada bazı işlevsel e, noktaları mevcut. Bunun neticesinde de aracın menziline katkı sağladığı söylenmekte. Fakat hani ben yakın zamanda hani o Megane E-Tech kullanan birisi olarak belki bilenleriniz vardır. Megane E-Tech Türkiye'ye ısı pompası olmadan geliyor tüm modellerinde, tüm donanım seviyelerinde ama hani onun yakıt verisiyle bunun yakıt veriline biraz böyle karşılaştırdığında aslında atla deve bir yakıt verisi bizim karşımıza, tüketim verisi bizim karşımıza gelmiyor. Yani aslında siz yarın gidip bir elegans donanım seviyesi aldığınız takdirde, yani giriş seviyesinde bir elegans donanıma sahip bir e, Kia Niro aldığınız takdirde aslında çok da bir kaybınız olmuyor eğer donanım özellikleri bakımından size hani mutsuz etmeyecek size. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma, arka yolcu koltuklarında koltuk ısıtma yine olmuyor. Prestij donanım seviyesinde oluyor gibi detaylar var. Ama onun haricinde aşağı yukarı hemen hemen her şey aynı ki zaten kaldı ki motor her iki donanım seviyesinde aynı. Yani altmış dört nokta sekiz kilowatt saatlik bir batarya geliyor ve bunun e, neticesinde de araç W L T P normlarına göre dört yüz altmış dört yüz yetmiş kilometre menzil yapabileceğini söylüyor. Fakat orada aslında şöyle bir nüans var. Fabrika verisi W L T P'de her ne kadar dört yüz altmış dört yüz yetmiş kilowatt dese de fabrika verisi yine aynı şekilde yüz kilometrede on altı nokta sekiz kilowatt saatlik bir tüketim elde ettiğini gösteriyor. Fakat toplam batarya kapasitesine fabrika değerlerinin sunmuş olduğu yüz kilometredeki toplam değere böldüğümüzde, yani altmış dört nokta kilowatt saatlik bataryayı biz W L T P normlarındaki o yüz kilometre değerdeki on altı nokta sekiz kilowatt saate böldüğümüzde ve bunun neticesinde de dört kalıyor. Yani bizim aslında o fabrika verisinin bize sunmuş olduğu değerler baz aldığımızda bizim aslında dört yüz kilometre gitmemiz gerekiyor. Fakat fabrika verisi burada dört yüz elli dört yüz altmış kilometre gideceğimizi söylüyor. Burada muhtemelen şu olay var. Hani dört yüz altmış kilometre boyunca tapagaz gidilmeyeceği için veya işte normal dümdüz gidilmeyeceği için buradaki aslında rejeneratif payını aslında burada W L T P demek ki hesaplamış gibi gözüküyor. Fakat normal kullanımda size şunu söyleyecek olursam, ben şehir içinde çok rahat on yedi on sekiz kilowatt saatlerde gezdim. Fakat siz ekranda göreceğiniz üzere ben bu ara-, aracı bir saat yirmi beş dakika kadar bekleyerek de aslında, e, yüzde yüz şarja ulaştım ve bunun neticesinde dahi üç yüz elli kilometrelik menzili anca görebildim. Hadi ben biraz tapagaz gittim, hadi ben biraz tempolu gittim ama hiçbir zaman buradaki aradaki fark yüz yüz yirmi kilometre olmayacaktır, siz de hak verirsiniz ki. Örnek misal, ben burada bir uzun kullanım, e, değer, değerleri var. Mesela şunu size gösteriyor olayım. bin üç yüz kırk beş kilometre boyunca aşağı yukarı yirmi yedi saat marş pozisyonunda kalmış ve yirmi bir nokta altı kilowatt saatlik bir tüketim verisi şu anda ekranımda gözüküyor. Bu da şu anlama geliyor. Tabii ki elbette ben bu aracı uzun yolu test ettiğim için, yani İstanbul-İzmir otobanında git gel yaptığım için elbette ve elbette tempolu ilerledim. Fakat şehir içinde ilerlediğimde ise hani bu değerler on sekizlerde falan gezdi. on yedi kilowatt saatlerde gezdi. Ama bunda bile ben aslında üç yüz elli üç yüz altmışları zar zor görebildim. Yani demek ki bu şu oluyor. İklim koşulları, arabanın kondisyonu, yol koşulu, trafik koşulu, pilin sıcaklığı bile aslında her, her ne kadar ısı pompası olsa dahil buradaki demek ki enerji tüketimimize etki ediyor olacakmış direkt olarak. Endirekt de demiyorum, direkt olarak söylüyorum. Çünkü hani W L T P oranlarına ne yazık ki çok da fazla yakalamak mümkün değil. Hatta siz ekranı görüyor olacaksınız. Ben İzmir'de, Gaziemir'de Carrefour'da e-şarjı girdiğimde yanıma bir Skywell yanaştı ve onun sahibiyle görüştüğümde aracın aşağı yukarı beş yüz elli altı yüz kilometre menzil W L T P ile aslında baz alarak aldığını, fakat gerçek hayatta üç yüz elli üç yüz seksen kilometreleri anca görebildiğini bana bundan bahsetmişti. Araca dönecek olursak biraz böyle bir videoda sondan başlamış gibi olduk ama güzel de olur çünkü bunlar önemli bilgiler. Yani elbette ki malzeme kalitesi hakkında konuşacağız. Elbette ki aracın Sürücüsü için yaratmış olduğu hissiyat hakkında elbette konuşacağız. Fakat tabii bir elektrikli otomobil konuşurken bu menzil hakkında ayrı bir konuşmak gerekiyor. Arka yolcu koltuklarındaki yaşam alanı hakkında konuşmazsak elbette ayıp olacaktır. Neden? Dingil mesafesinin iki nokta yedi metre olması ve aracın uzunluğu ve yüksekliği neticesinde aslında diz ve baş mesafesi konusunda sizin de ekranı görmüş olduğunuz gibi hiç fena olmayan değerler bizim karşımıza geliyor. Neden? En basiti, e, hani dışarıdan baktığınızda tavandan biraz böyle basık gibi gözükse de aslında orada bir kafa oyunu var. Neden? O kafa kısmı biraz daha böyle oyuk yapıldığı için, yani araçta neticede bir panoramik cam tavan olmadığı için orada bir alan yaratılmış baş mesafesi konusunda ve bir karışık mesafe bizim karşımıza gelmiş durumda. Bu hem baş mesafesi konusunda hem de diz mesafesi konusunda araç hakikaten en azından benim boyum bir seksen beklentilerime benim cevap veriyor. Malzeme kalitesi hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Neticesinde beklentiye cevap veriyor. İşte yumuşak malzemeler, yumuşak malzemeler. Burada nispeten kalitesi hissiyatı yaratmasa da güzel, gayet hiç fena olmayan malzemeler burada bizim karşımıza gelmiş durumda. Saklama alanları hiç fena değil. Burada su alanlarımız var. Buraya pet şişe koyabileceğimiz kıskaçlı alanlar var. Yine tabii ki de sürücü koltuğunun hemen yanında bulunan yolcu koltuğunun kapı içerisinde de aynı şekilde, e, burada alanlar da hiç fena gözükmüyor. iki yüz dört beygir, iki yüz elli beş Newton metre tork güç üreten bir elektrikli ünite bu araçta mevcut. Önden çeker bir araç. Hiçbir donanım seviyesinde dört çeker ne yazık ki gelmiyor. sıfır yüz hızlanması ileride size ufaktan da göstermeye çalışırım. yedi nokta altı saniye olarak belirtilmekte. Arzu ederseniz de hemen bu direksiyon üstündeki Drive Mode sayesinde şöyle normal, sport ki zaten siz sürüş modları arasında gezdiğinizde Eco normal, bakın burada direkt olarak menzile etki ediyor. Şimdi mesela ben şuradan sporta geldiğimde nispeten düzlük bir yol var. Arkamda nispeten boş. Mesela şuraya ben böyle bir geleyim. Aşağı yukarı zaten ben yedi buçuk yedi nokta altılarda sıfırdan yüze ulaşacağımı düşünüyorum. Bakalım. Hazırsak başlıyoruz. Hemen şuradan hız göstergemizi de açalım. Ve yüz. Ve hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Maksimum hızlanması hız limitörü var. yüz altmış yedilerde, e, sona erdiğini söylüyor ama hani ben yüz yetmişlere falan ulaşmadım ama ulaşanı duydum. Bakın şu anda fena gitmiyor. Ama tabii ki siz yine normal şartlar altında bu kadar hız yapmayın. Elbette önermiyoruz. Teknoloji anlamında mesela bu araçta aktif adaptif hız sabitleyici var. Bu da şu şekilde, ben size şöyle göstereyim. Şu an ben yüz otuz kilometre bölü saate sabitledim. Sinyalimi veriyorum.
Şimdi şerit yeşil ışık yanacak. Direksiyon yeşil ışık yandığında artık bırakabiliyorum. Bu şekilde artık düz bir şekilde gidebiliyorum. Hatta şöyle bir olay da var. Eğer önümde bir araç çıkarsa elbette yavaşlıyor. Ama önümdeki araç tamamen durursa bu araç duruyor ve önümdeki araç hareket ettiğinde yine kendi kendine hareket etmeye başlıyor. Belli bir süre için, yani atıyorum bir dakika durursa bir dakika sonra bir dakika içerisinde zaten araç kendini adaptif hız sabitinden çıkarıyor olacaktır. Ama özellikle İstanbul gibi büyük metropollerde dur kalk trafiklerde adaptif hız sabitleyici büyük hayat kurtarıyor. Özellikle ve özellikle birçok araç hani, e, tamamen durduğunda tekrardan hareket etmediği için bu Kia Niro'daki bu özellik bence hakikaten can alıcı. Peki bu Kia Niro sizce kaç para? Ekim iki bin yirmi üç itibariyle konuşacak olursak iki nokta dört iki nokta beş milyon T L'ye böyle bir araca sahip olabiliyorsunuz prestij donanım seviyesinde. Fakat benim bütçem kısıtlı, donanım çok önemli değil, motor gücü aynı olsun, ayağımı yerden kessin derseniz de bir nokta altı milyon T L civarlarını gözden çıkarmanız gerekecektir. Fakat sadece bununla sınırlı değil. Eğer derseniz ki ben böyle bir araca sahip olayım fakat benzin ünitesi de olsun ama hibrit olsun. Yani ben tamamen elektrifikasyona sahip olan, yani elektrikli bir otomobil sahip olmak istemiyorum derseniz hibrit versiyonu da var. Zaten siz teknik detayını ekranda fiyatla beraber görüyor olacaksınız. Fakat bir nokta dokuz milyon T L'den başlayan fiyatlarla sahip olabiliyorsunuz. Yani elegans donanım seviyesine sahip olan tamamen elektrikli otomobilden, modelden çok daha pahalı. Bana sorarsanız alacaksanız bir nokta altı milyon T L'lik o elegans versiyona sahip olmanız bence daha avantajlı olacaktır kesinlikle. Hani söylemiştim ama tekrar hatırlatmakta fayda var. Hani elegans ile prestij donanım seviyesi arasındaki farkları böyle sırasıyla anlatacak olursak hızlı hızlı. Isı pompası yok. Koltuk ısıtma ve soğutma özelliği yok. Tabii ki de arka yolcu koltuğunda koltuk ısıtma da yok. Relaxation özelliği yok. Akıllı park sistemi yok. Kör nokta çarpışma uyarı sistemi yok. Navigasyon yok ki zaten bence de gerek yok. Apple CarPlay var ve tabii ki elektrikli hafızalı, e, bagaj kapağı yok. Ne yazık ki bunu da belirtmekte fayda var. Sizin iki nokta dört milyon T L'niz olsa nakit, siz hangi arabayı alırsınız? Yani bir Kia modelinin hangisini alırsınız? Açıkçası bana soracak olursanız sanki ben iki nokta dört milyon T L'leri yakalasam yüzünü biraz daha koyar Sorento'ya falan mı aslında göz kırparım diye düşünmüyor değilim. Çünkü yakın zaman önce Kia Sorento'yu kullanan biri olarak o araç beni hakikaten acayip, e, cezbetmişti. Hala aslında aklım o araçta. Ne yalan söyleyeyim. Fakat günümüzde ekonomik açıdan düşündüğümüzde elektrifikasyon gerçekten ama gerçekten büyük cezbediyor. Bunu açık ve net bir şekilde belirtmek lazım. Çünkü cebinizden çıkan para ve karşılığında almış olduğunuz ve neticesinde almış olduğunuz şeyler bence günümüzde büyük önem kazanmış durumda. Çünkü evet, herkes para kazanmak için çalışıyor fakat ekmek artık aslanın gerçekten daha fazla ağzına <laughs> yerleşmiş durumda. Hem artan vergi koşulları, artan döviz koşulları ve ne yazık ki İsrail'in o saçma sapan hareketlerinden dolayı ki Sonuna kadar kınıyoruz. Araç özeline döndüğümüzde de peki sorum şu. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız hangi aracı alırsınız? Kia Niro'yu mu alırsınız? Yani Hyundai'nin Almanya tesislerinde üretilen bu Kia Niro'yu mu alırsınız, yoksa daha farklı seçenekleri tercih sırasının başına ekler misiniz? Videonun altındaki yorumlar kısmında bana bunu belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Peki günün sonunda biz hangi cümleyi kurduk? Vallahi söyleye söyleye ağzımda tüy bitti. Eğer hala Drivetime YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.